Şimdi kripto paralara yatırım yapıyorsunuz. Ne demiştim arkadaşlar? Çoğu videomda zaten açıkladım da bunu. Hani ortalık yeşilken mal toplanmaz. Bırakın düzeltmesini yapacaktır. Hiçbir varlık, hiçbir aset, hiçbir emtia dimdik yukarı tırmanamaz. Mutlaka geri çekilmeler yapacaktır. Onları değerlendirirsiniz. İşte RSI seviyelerinize falan bakarsınız. Genel olarak bir grafiği açıp yine bir izlersiniz. O şekilde arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki keskin düşüşle öncelikle birinci şartımız neydi? Bitcoin dominans bundan sonraki döngüler içinde bildiğiniz üzere 60'a gelmeden altcoin sepetinden uzak durmanızı, en azından bunun faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 60'a geldi diyelim. Ondan sonra sert düşüşler geliyor. Parça parça diyelim ki nakitinizle alıyorsunuz. Bir noktada diyelim ki nakitiniz bitti artık. Hiç nakit kalmadı. Bakın nakit kalmadı. Diyelim ki bitti. Bundan sonra ne yapabilirim diyen arkadaşlar var. O zaman yapabileceğiniz en doğru hareketi söyleyeyim size arkadaşlar. Eğer doğru ürünleri aldıysanız, doğru coinleri aldıysanız, doğru kategoriden seçim yaptıysanız geriye tek bir şey kalıyor. Malınıza sahip çıkın. Bu yapabileceğiniz olay bu. Nakit, yani sonuçta sürekli nakit yaratamazsınız. İlla ki diyelim ki nakitiniz kalmadı, bitti. O zaman elinizdeki mallara sahip çıkın. Şimdi bu süre zarfında piyasada umutsuzluk pompalayan tipler de var sosyal medyada. Bakın size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Emin olun o tipler tüm bu yaydıkları umutsuzluğa rağmen satmıyorlardır da. Hatta şöyle bir güzellik de yapalım. Eğer satmaya karar verirlerse haber verebilirler. Onların mallarını da ucuzdan toplayabiliriz yani. O da ayrı bir şey. Yani burada demek istediğim olay şu arkadaşlar. Bakın şimdi savaş, kriz, kaos, pandemi birçok şey yaşandı geçmişte değil mi? Hiçbiri rally'nin gelişini durduramadı. Yine aynı şey olacak arkadaşlar. Bakın şu anda piyasada bakıyorsunuz insanlar karamsar, bir böyle bir çöküş havası, piyasa geri çekiliyor, altcoin'ler iyice eziliyor. Hiç sanki daha artık toparlanmayacakmış gibi ama söylediğim olayı unutmayın arkadaşlar. Altcoin rally engellenemez. Ne diyorum size? Tekrar ediyorum. Milyonları soyacakları bir sistemi, bakın milyon, %5 kazançlı çıkacak, %95 batacak arkadaşlar. Herkes para kazanamayacak. Bunu ısrarla söylüyorum. Böyle bir sistemi kapatıp gitmezler. Kepenkleri indirmezler. Tekrar ediyorum arkadaşlar size. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi dikkat edin, en azından malınıza sahip çıkın arkadaşlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.